Unit 9 Fruits. 9. ünite Meyveler. Word list, kelime listesi. Apple, elma. Apple is in the basket. Elma sepetin içinde. Banana, muz. Bananas are under the tree. Muzlar ağacın altında. Orange, portakal. I like orange. Ben portakal severim. Grapes, üzüm. I don't like grapes. Ben üzüm sevmem. Strawberry, çilek. Where is the strawberry? Çilek nerede? Melon, kavun. Turtle is eating melon. Kaplumbağa kavun yiyor. Lemon, limon. Point to lemon. Limonu göster. Peach, şeftali. Let's eat peach. Hadi şeftali yiyelim. Cherry, kiraz. We have cherries in our garden. Bahçemizde kirazlarımız var. Give, ver. Give me banana, please. Bana muz ver lütfen. Color, renk. What color is the strawberry? Çilek hangi renk? Eat, ye. Let's eat two apples. Hadi iki elma yiyelim. Like, sevmek. I like fruits. Ben meyveleri severim. Cut, kes. Let's cut the melon. Hadi kavunu keselim. Touch, dokun. Touch the grapes. Üzümlere dokun. Show, göster. Can you show me the fruit basket? Bana meyve sepetini gösterir misin? Watermelon, karpuz. How many watermelons are there? Orada kaç tane karpuz var? İngilizce'de bir şeyin kaç tane olduğunu sormak için how many soru kalıbını kullanırız. Examples, örnekler. How many bananas? Kaç tane muz? 10 bananas. 10 tane muz. How many cherries? Kaç tane kiraz? Two cherries. 2 tane kiraz. İngilizce'de kelimelerin sonuna gelen s takısı ler veya lar anlamına gelmektedir. Examples, örnek. Apple, elma. Apples, elmalar. Strawberry, çilek. Strawberries, çilekler. İngilizce'de bir şeyi sevip sevmediğimizi belli etmek için I like, severim ya da I don't like, sevmem kalıplarını kullanırız. Examples, örnekler. I like peaches. Ben şeftali severim. I like watermelon. Ben karpuz severim.
I don't like grapes. Ben üzüm sevmem. I don't like cherries. Ben kiraz sevmem. Birisine bir şeyi sevip veya sevmediğini sormak için do you like, sever misin kalıbını kullanırız. Examples, örnekler. Do you like bananas? Sen muz sever misin? Yes, I do. Evet, severim. No, I don't. Hayır, sevmem. Do you like milkshake? Sen milkshake sever misin? Yes, I do. Evet, severim. No, I don't. Hayır, sevmem. Do you like birds? Sen kuşları sever misin? Yes, I do. Evet, severim. No, I don't. Hayır, sevmem şeklinde ifade ederiz.